Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuzdur ki dün Brawl Pass almıştım. Ee, bugün de size özel bir harita yapacak yapacağım. Ee, hemen harita oluşturucuya girelim. Sil. Şimdi Lazazel kalsın. Bunu da sil. Lazazel'i göstermeyeceğim arkadaşlar. Yeni bir harita oluşturacağım. Takip Takipçilerim için takipçilerim adlı bir harita. Ee, ama ben şey tek hesaplaşma yapmak istiyorum arkadaşlar. Oluşturdum. Ama daha bitmedi. Şimdi e, ne koyacağımıza karar verelim. Şimdi bence şöyle yerleştirme şekli dikey aynada değil, iki yönde ayna. Bakın şöyle mis gibi. Şöyle. Allah yanlış. Ama o şekil oldu. Şimdi şuralara bir kutu koyuyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Oo, daha güzel oldu şimdi. Şimdi şuralara şöyle bir iki, iki üç tane kaktüs. Şuraya da koy. Başka şuraya bir tane kemik koy. Ah, şuraya koyalım. Şuraya. Ha. Ee, kırmızı olunca arkadaşlar biliyorsunuz ki kabul etmiyor. Ha, böyle çok güzel oldu. Ay. O zaman bir de şey yapalım. Hemen şöyle. Kabul olmuyor. O zaman biz de şöyle. Hiç olmuyor. Şurası. Abi şu kaktüsü bir siler misin? Sildik. Şunları da sil. Ha. Öyle. Deniz yapıyoruz yani. <laughs> Güzel olacak. Çok güzel. Hı hı. Şimdi şöyle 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 iyice buraları da yapıyoruz. Ya böyle yapmak istemiyorum. Oynanmaz. Böyle. Oy oy. Çok şekil oldu. Şimdi böyle koyalım şunlardan falan. Şuraya bir tane koyalım.
Şöyle şuraları öylesine koyuyorum yani bunları. Ha, deniz var diye kabul etmiyorsun. Hmm, başka ne koyabiliriz arkadaşlar? Ben kutu çok fazla koymayı sevmem arkadaşlar. O yüzden e, böyle yapacağım. Sonra bir de kutu koyacağım şuraya. Allah Allah. Heh, koydum. Ee, arkadaşlar bir de biliyorsunuzdur ki çok kutu koyamıyoruz. O yüzden de koyamıyorum, koyuyorum bir yandan. Şöyle. Hadi koy. Heh. Koyuldu arka. Aa, aa, aa. Çok güzel oldu. Ben de niye hiç bilmiyormuş gibi dediysem. Aa. Şöyle. Aa. Hayır. Heh, tamam. Güzel. Bu kadar olsun arkadaşlar. Oyuncuların başlama noktalarını e, biz kendimiz yapsak olmaz mı? Ben çünkü kendim yapmayı istiyorum. Kendini ayarlayamazsın yani, değil mi yani? Değil mi abi? Kendini ayarlayamazsın bu işi. Evet arkadaşlar, bunu da siliyorum. Sildik. Başka var mı? Başka yok galiba. Bakalım şuradan. Sıfır. Tamam. Ben birisinin şurada doğmasını. Birisi şurada. Birisi şurada arkadaşlar. Birisi şurada. Birisi şurada. Birisi burada. Birisi şurada. Çok yakın oldu. Birisi şurada. Ah. Birisi de tam şurada. Birisi de tam şurada. Birisi de şurada. Direkt kutunun yanında da olsun ve kaydet. Güzel. Kaydettik arkadaşlar. Evet. Şu an takipçilerim için oluşturduğum haritama. Dostluk maçı diyelim. Bakın şuradan oynayabiliyorsunuz, bu arada da göstereyim. Bakın takipçilerim. Hemen bir maç yapalım. Burada ne iyi olabilir arkadaşlar? Ya bence buraya bir, bir iyidir ya Bibi. Bibi, Bibi'ye güveniyorum ben. Zaten bir tane yıldız gücü vardı bende. Bibi iki tane aksesuarım vardı ya, hatırlayamadım. Ha, yokmuş. O zaman arkadaşlar şimdi bir maç yapalım yaptığımız haritada. Sonra ee, ilerleyen zamanlarda bir, birlikte oynarız bu haritalarda. Aa, hepsini koyma. Aa, şş. Aa, koymuş mu? Anlamadım ki. Uf uf uf. İşte bu yüzden Bibi ile girmiştim. Çat çat çat. Uf uf. Uf. Git şuradan. Çat. Çat. Kaç abi. Kaç kaç kaç. on üç yük aldık, kaç. Ha. Aa, hızladık. Gel buraya. Bari yok abi ya. Ben Rico'yu öldürmek istiyorum. Abi neredesiniz? Hani yoklar ki. Biraz kötü yapmışım ya.
Aynen kötü yapmış. Düzelteceğim ben bunu. Gel buraya. Ağzını burnunu kırarım. Adam ol. Ben Bibi'yim. Bibi. Bibi'nin adı Bibi'dir. Ay. Ay. Ağzını burnunu kırarım. Evet. Şimdi Rico'cuk kaldı. Rico vuramazsın ki. Ama ben çok hızlıyım. Vuramaz. Önüme atma taktiği deniyorsun ha? Ben de geri kaçarım. Ah vurdu. Hadi vur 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 hadi. Benim on bir bin on bir bin yedi yüz yirmi canım var. Hayırdır? Geldin mi? Hayırdır? Abi sen kime güveniyorsun? Sen neyin kafasısın? Benim haritamda beni öldürüyordu adam. Olmamış arkadaşlar. Birazcık daha çalı koyacağım. Öyle tek sıra çok olmamış yani. Ee, şimdi çıkalım dostluk maçından. Ay. <laughs> O kadar çok Brawl seviyorum ki. İkide bir oraya tıklıyorum. Şimdi takipçilerim diyorsun. Düzenle. Oraya bir, birkaç çalı daha koymak istiyorum ben. Ay şekil değil. Ya yatayda değil. Hı. Ee, güzel tamam oldu bence. Ee, kaydedelim şimdi arkadaşlar. Ve haritamız böyle olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Artık bu haritada oynarız. Görüşürüz. Dıdım.